Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hapishaneden kaçış oyunu oynuyoruz. Kötü mahkum hücresinin içindeyiz şu anda. Ve bakın şuna. Gözleri kıpkırmızı olmuş, dişleri sapsarı olmuş, dişlerini hiç fırçalamamış bile. Hemen şuradan yukarıya çıkalım. Şuradan tekrar yukarıya çıktık. Bakalım bu sarı dişli adamdan kurtulabilecek miyiz? İçeri girmemiz lazım. Tamam. Ne diyor? Yumruklamaya devam et. Tamam, hemen yumruklayalım. Güzel. Hey, ne haber P27? <laughs> Çok güzel bir kullanıcı ismim varmış. P27. Şuradan yukarıya çıkalım arkadaşlar. Tekrar çıktık. Halıları almayacağız. İstemiyorum. Şu düğmeyi açalım. Hop. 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 Çık bakayım. Buraya güzel geçtik. Oha, bu ne böyle? Işıl ışıl. İçine floresan giymiş arkadaşlar. Benim boyum çok uzun galiba, o yüzden sığamıyorum ve tekrar bir düşüş yaptık. Güzel. Evet, sarı dişli adamla beraberiz arkadaşlar. Hey sarı diş. Beni mi gör? Abi adamın göbeği çıkmış, dişleri sarı, gözleri kırmızı. Sen nasıl bir insansın ya? Bu ne böyle? Şuna bakar mısınız? Koşamıyor bile. Bacaklarına bakın. <laughs> Arkadaşlar adamın bacakları kürdan gibi. Kolları armut gibi. Çok garip bir adam. Hemen açtık düğmeyi. Peşimizden gelmeye devam ediyor. Bırak peşimden gelmeyi. Oha, çok hızlandı. Çok hızlandı. Kaçmamız. Koş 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 koş. Geliyor mu? Geliyor. Oho, sen çıkana kadar merdivenleri pıçık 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 çıkıyor abi. Nokta gibi bacağı var adamın. Adam bacağı nokta gibi, çık. Kurtulduk. Hala geliyor. <laughs> Aşağıya düştü. Güzel. Şimdi biz kaçmaya devam edelim arkadaşlar. Bu adamdan ben kolay kaçacağımı düşünüyorum. Çünkü kendisi koşamıyor bile. Her yere bunun floresanlı halini koymuşlar bu arada. Şöyle bir zıplayalım. Kafamızı niye çarptık? Benim boyum hakikaten bayağı uzun herhalde. Şöyle devam edelim. Herhalde aynı karakterimle içeri girdik. Kendi karakterim uzun. Gerçek hayatta da uzun olduğum için burada da uzun bir karakter yaptım. Şimdi aha, tuvalet banyoya geldik. Güzel. Kapı açılıyor mu? Niye yürüyemiyoruz? Heh. Kapılar açılmıyor. Burada bazı roketler falan var. Bir de elimizi yıka kuruladık. O ne lan? Osuruk sesi geldi. Arkadaşlar kim yaptı bunu? Kim var içeride? Kim var? Kimse yok. Bu ses nereden geldi? Ya diğer oyunlar istemiyorum bunları. İp bunu nasıl kapatacağım ben arkadaşlar? Heh. Burası değil. Ve işte burası. Kazmaya gerek yok. Kazmışlar. Ah. Ayağımın topuğu koptu arkadaşlar. O kadar yüksekten atladık ki. Hadi devam et. Adın ne senin? Real Rafael Pro. Oo, demek ki prosun. Gel Rafael, beraber gidelim. Bir tane profesyonele ihtiyacım var zaten. Zıpla. Zıpla. Zıplamayan. Devam et. Devam et. Hop. Güzel. Burası da kolay. <clears throat> Rafael peşimizde mi?
Osman, Tapan Osman <laughs> geldi. Rafael o kadar profesyonel ki gitmiş bile çoktan buradan. Çok hızlı gitmiş. Buradan hızlı geçelim. Bunlardan biri kırılıyordu ama. Hangisi kırıldı? Oo, bu kırılmayan haliymiş. Güzel. Şimdi Osman'ı takip edelim arkadaşlar. Burada boşluk var mı? Boşluk yok. Osman. Ne oldu? Korktun gibi sanki şeyi görünce. Koş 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 koş. Yetişir miyiz? Yetiştik. Hop tekrar koş. Dur dur dur. Kafamı vurdum ya. Geliyor musun Osman, gel. Osman koş. Allah. Osman ölüyordun az kalsın oğlum. <laughs> Az kalsın gidiyordun ha. Devam gel. Beni takip et, hayatta kal. Gel Osman, yukarıya gel. Geliyor mu? Geldi. Osman hadi yukarıya çıkalım Osman. Osman devam edelim. Osman o kadar bir anda dalmasaydın, orada şişman göbekli adam var. İyi hadi daldık gitti. Oha beni kovalıyor. Osman git anahtarı al da gel. Anahtar yok orada Osman. Ha, buna bir kere basacak mıyız? Bastım. Oğlum benim peşimde bu adam. Kafasına kask giymiş bir de. Nereye açtık biz şu anda? Burası kapalı. Hiçbir yere açamadık. Geri dönmemiz lazım Osman. Osman geri dön Osman. Ben açıyorum, sen çık git. Açıyorum kapıyı. Açtın mı? Allah. Oğlum takılı kalmış. Allah geri geldi. <gasps> Çık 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 çık. Nefesini hissediyorum ensemde. Osman kaçmış gitmiş ya. Osman bizi yalnız bırakmış abi bu adamla beraber. Ne yapacağız biz şimdi? <laughs> Koş koş koş, açamadım bir türlü şeyi. Açtım vallahi açtım. Aa, o bakta kalmış gene, dur. Tamam kapıyı açtık. Osman bizi terk etti gitti arkadaşlar önden önden. Umarım biz de ona yetişiriz. Buraya çıkabiliyor musun? Aa Osman geldi. Osman yere niye düştün? Yukarı çık. Hadi şanslısın, adam bakta kaldığı için sıkıntı yok. Hadi çık oğlum, çıkman lazım. Gel hadi gel. Zıpla. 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 O orada bir yarık var. Aşağıda bakın. Enteresan. Gel Osman zıpla. Allah düşüyordum az kalsın, tamam. Şimdi yeni bir alana çıktık. Burada ne bekliyor bizi? Ha, buradan şu şeyi çağıracağız. Ayar. Aşağı düştüm. Aşağısı delikmiş arkadaşlar. Tamam biz şuna basalım. Osman nerede? Osman! Osman terk etmiş bizi arkadaşlar. Ya yukarı çıktı erkenden. Umarım yukarı çıkmıştır, arkamızda kalmamıştır. Çünkü onunla beraber yoldaş bir şekilde gidiyoruz. Şuraya bir bakacağım, Osman gitmiş mi? Aa, Osman gelmemiş. Osman arkamızda kaldı. Osman'ı beklemeli miyiz acaba? Bence gelir o. O bize yetişir. Şuradan içeceğimizi içelim. Güzel. Osman gel. Aa, oha çok hızlandık. Bu kim? Osman lazım bize. Zıpla. Oo acayip hızlı. Bu seferki bayağı hızlıymış. Kollarımıza bakın arkadaşlar. Tık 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 tık. Güzel. Zıpla. Zıpla. Tam sarılardan zıplıyorum.
Güzel. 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 Tam merdivene. Oh mis gibi. Şimdi arkamızdan yeşil bir şey mi çıktı, bana mı öyle geldi? Allah, yeşil bir duman gördüm sanki arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Tekrar merdivenden yukarıya doğru çıkacağım arkadaşlar. Güzel. Şimdi saklama odası var diyor. Ziyaretçi telefon merkezi. Telefonda konuş... Oha, bütün merdiven şeyler yere düşmüş, sandalyeler. Telefonda konuşabiliyor muyuz? Alo. Yok, telefon çalışmıyor. Bir merdiven bul. Hemen bulalım. Kapı açılıyor mu? Kapı da açılmıyor. Hemen bir merdiven bulalım. Oo, kameradan bizi izliyorlar. Hey. Beni buradan çıkarın. Ve kaçtığımı kimseye söylemeyin sakın. <laughs> Şu an kameradan bizim kaçtığımızı izliyorlar arkadaşlar. Saklama odası. Tamam, burada vardır merdiven. Yeniden doğuş. Tamam, ana merdiven gitti. Heh, geri geldi. Şimdi merdiveni aldık elimize arkadaşlar. Çıkamadık, bir an sığamadı merdiven. Şöyle bakın, yukarıda gözüküyor. Havalandırmaya doğru gideceğiz. Merdiveni bıraktık. Çık bakayım. Dur, önce şunu açalım da. Yo, ona yetişemiyoruz, dur. Atladım. Hı. Kır bunu. Zıpla. Tamam, tutundum merdivene. Şimdi zıp zıp aldık. Bu ne işimize yarayacak? Zıpla. O çok güçlü olduk bu arada bununla beraber. Tamam, elimize kalsın bu. Belki lazım olur bize. Buradan zıpla. Oo, çok fazla zıplıyor. Dur. Çok fazla zıplıyor. Buradan baksanıza, deli gibi zıplıyor. Aa, kafamı bir yere çarptım. Dur, bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Şunu bence kapatalım arkadaşlar. Heh. Bir anda da yavaşladık gibi oldu. Bakın burada kafamı şu yukarıya çarptım çok zıpladığı için. Tamam, yine çarptık bu arada. Tekrar zıpladık. Buradan şuna çıkacağız. Buradan tekrardan buna çıktık. Tekrar buna çıktık. Aradan düşmeyelim sakın. Aynen. Buradan buna mı çıkacağız? Tamam. Şimdi buradan yukarıya çıkalım. Güzel. Aldım abi şeylere. Buna daha hızlı gidiyoruz gibi geldi bana. Aç vanayı. Bu elimden çıkarmam lazım galiba. Aynen. Şimdi vanaları kapatmamız lazım hepsini teker teker. Buradan direkt oraya atlayabilir miyiz? Oo, bu bayağı iyiymiş bu arada. Vanayı açtık. Güzel. İleride bir tane kaldı. Tekrar zıplayalım. Aa dur. Şuradan gidelim.
Oh, çok atladım dur. Az kalsın gidiyorduk ha. Bunu da açalım. Tamam. Şimdi bakın buradan direkt şuraya zıplayacağım. Güzel. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Hem hızlandık hem zıplamamız falan değişti arkadaşlar. Biz bunu satın mı aldık? Az önce Robux falan mı harcadık? Hiçbir fikrim yok. Tamam, bunlar artık kapandı. Rahat rahat geçebiliriz. Buradan yoksa sıcak dumanlar geliyordu. Bizi yakarlardı. Böyle bir düşüş olamaz. Tamam, güzel bir yerden başladık. Güzel. Burası değilmiş. Anam! <laughs> Oğlum oradan biz niye düşüyoruz? Bir dakika. Neredeydi? Şurası. Zıpladım. Zıpladım. Devam ettim. Tamam mı? Sola döndüm. Yukarıya çıktık. Karşıya geçtik. Buradan buraya zıpladım. Tamam. Şimdi başardık. Tamam. Çok iyi. Şimdi tünelden geçtik. Evet. Burada yine bir rüzgar şeyi var. Hop. Zıplamaya gerek bile yok. Tamam, hiç zıplamıyorum. Bakın yerde aslında boşluklar var ama o kadar hızlıyız ki geçiyoruz orada elimizdeki şey sayesinde. Bakın gram zıplamıyorum bile. Dümdüz geçtim arkadaşlar koşarak. Şimdi şuradan yukarıya çıktık. Burası bizi yukarıya çıkaracak mı? Lan kafamı vurdum. Orasıymış doğru. Zıpladım. Ve deliğe düştük. Güzel. Basket olduk arkadaşlar. Kendimizi resmen basket topuya ilan ettik. Şimdi buradan... Aha. Beni direkt gördü. Artık çok hızlıyım ama. Artık çok hızlıyım. Artık çok hızlıyım. Aa! Oğlum. Poha bastık. Hayır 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 hayır. Ben niye çok yavaşım? <laughs> Kız gibi bağırdı, çığlık attı. <gasps> Allah! Ölmüyor ki bu. Dur biraz önce hızlanalım. Ya ben yere mi basıyorum? Nereye basıyorum? Önce biraz hızlandık. Sonra atalım şunu. Oğlum niye kız gibi bağırıyor bu? Dur. Şunu tekrar alalım, hızlandık. Bu bayağı iyiymiş. Bunu aldık. Gelme. Son anda. Oo! Patlayacağını hiç beklemiyordum. Felaket patladı.
Tamam, devam edelim. <clears throat> Doğru düğmeyi seç. En zor karar arkadaşlar. Allah, alarm çaldı, pardon. Doğru düğmeyi seç. Hangisi seçmemiz lazım? 1 mi? 2 mi? 3 mü? Bence 1 doğru olmasaydı 2 yapmazlardı, 3 yapmazlardı. 1 kesinlikle yanlışmış. Eyvah. 3 o zaman ya. Ya bu kadar şanssız olunmaz ya. Hepsinin en yanlışını seçtim. Tamam. Ortadaki düğmeymiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kapıya tıklıyorum. Açıldı. Hello. Selam, ben geldim. Ve lazerler geldi. Bunlardan kaçmamız lazım. Daha önce bunlara bir kere bile yakalanmadım diyecektim ki yakalandık. Şöyle kollarımın garipliğine bakarken öldüm arkadaşlar. Kollarıma bakın. İçi gözüküyor kollarımın. Buradan değmeden geçtik. Değmeden. Hadi. Allah, çok iyi. Buradan tamam güzel güzel. Şimdi şöyle devam edelim. Bayağı zorlu yerlerden geçiyoruz bu arada arkadaşlar. Şunu alalım ya, bu çok hızlı yapıyor bize. Yukarı çık diyor bize ama yukarı çıkmaya gerek var mı sizce arkadaşlar? Yukarıya niye çıkalım ki? Karşıya geçmek için metal tahtaları kullan. Hangi karşıya? Aha. Bir saniye, burada bir sesi açayım ben. Müzik çalmıyor değil mi? Aa, ikisini bir kullanabiliyor muyum? Bakta mı kalmış o? Sanki buraya gelmiyor gibi değil mi? Arkadaşlar. Ve robot var ya. Eskiden robotun üstünde şey var. Tamam, ben buradan vuracağım onu arkadaşlar. Yalnız attığım şeyler en son yakınlaşacağım. Canı biraz azalsın, öyle yaklaşacağım yanına. Şu an hamburger falan atıyoruz. Elma atıyoruz. Muz, hamburger, ananas, hamburger. Garip garip mermilerimiz var arkadaşlar. At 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 at. Bunun canı gitmiyor sanki artık. Yaklaşmaya başladı yanıma. Koluna vuracağım. Hayır. Oğlum bu ne böyle? Koluna vurdum. Oha, şuna bak. Bu da patladı. Aha. Sonunda şunu alalım, hızlı gidelim. Vuruş. Vuruş derken. Evet arkadaşlar, gidiyoruz galiba.
Nasıl gideceğiz ya böyle? Hop kırdık. Duvarları kırdık. Tamam. Şu an kaçtık aslında hapishaneden. Yollardan gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım biz neler bekliyor. Bizi bayağı çöle falan koymuşlar bu arada. Baksanıza etrafta hiçbir şey yok. Araba böyle bırakacak mıyız? Yapacak bir şey yok. Demek ki gideceğiz arkadaşlar. Şuradan mıydı? Buradan bir yerden gidiyorduk ama ok var mı? Aynen ok varmış. Zıpla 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 zıpla. Şuradan merdivenden çıkalım. Dağa doğru çıkacağız galiba. O hiçbir şey göremiyorum. Heh. Buradan tek de geçer miyiz be? Aa! Dizim koptu. Tamam. Aa, iyi bir yerde başladık. Bu elimizdeki şey var ya bize bayağı destek attı biliyor musunuz arkadaşlar? Zıplayalım. Tekrar zıplayalım. Güzel. Yukarıya çıkalım hemen. Oo, bambaşka bir yere geldik ha. Baksanıza. Şu manzaraya bir bakalım arkadaşlar beraber. Bakın oradan kaçtık. <gasps> Az kalsın aşağıya düşüyorduk. O kadar hızlıyız ki. Ve nereye geldik? Normal hız, 200 hız. Kendini boya. Ne oldu şimdi? Tamam 200 hız aldık. Bakalım ne olacak. Aldım. Aa! <laughs> Oğlum uçtuk lan resmen. Şu elimizdekini bırakalım bir. Biz yere düştük öldük. Aa artık buradayız dur. Şu 200 hızı almak istiyorum arkadaşlar. Aldım. Dur bakayım. Şuraya gidiyorum. Hop. İleriye doğru gidelim mi? Ne var bakalım. O burada harita bitiyor. Bakalım. Hop kafayı vurduk. Hıp hızlı gidiyoruz şu anda. <laughs> Hızımıza bakın. Hatta şunu da tak diyor. Bunu takınca yavaşlıyor. Aa hızımız geriye gitti ona takınca. Neyse. Kaçtığımız hapishane burasıydı. Şöyle kapısına doğru uğrayalım şunu şöyle. Orada videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet. Gariban hapishane. Senden kurtulduk. Bu demir parmaklıkların arkasından çıktık. Demir tel örgünün arkasındaydık daha önce. Artık değiliz. Ve buradayız. Hop. Tam bu biraz daha hızlandırdı bizi. Burada da kimseler yok. Ve yine hapse girdik. Arkadaşlar hapse tekrardan girdik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.